Merhaba, bugün on yedi Ocak iki bin yirmi altı Cumartesi, herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Financial Times'ta çıkan önemli haberleri paylaşacağız. Gündemin ilk sırasında A B D Başkanı Donald Trump'ın ekonomi ve dış politikadaki adımları var. Görüyoruz ki yönetimin Federal Rezerv'le yaşadığı gerilim de tırmanıyor. Hatta e, A B D Başkanı Fed Başkanlığı için favori gösterilen bir ismi aslında görevinde tutmak istediğini belirterek piyasaları epey şaşırtmış.
Evet, aynen öyle. Cuma günü bir açıklama yaptı ve Ulusal Ekonomi Konseyi Direktörü Kevin Hassett'in Fed başkanlığına atanması ihtimalinin kendisi için tırnak içinde ciddi bir endişe olduğunu söyledi.
Neden peki?
Çünkü onu Beyaz Saray'daki mevcut görevinde tutmak istediğini belirtti. Tabii bu açıklama sonrası bahis piyasalarında ibre anında döndü. Hassett'in en büyük rakibi olarak görülen eski Fed yöneticisi Kevin Warsh'un şansı bir anda arttı.
Peki piyasa Warsh'u nasıl yorumluyor? O da Hassett gibi güvercin mi?
Tam tersi, piyasa Warsh'u Hassett kadar güvercin görmüyor, hatta daha şahin olarak biliniyor. Bu yüzden haberin hemen ardından faiz indirimi beklentileri azaldı, iki yıllık hazine tahvil getirisi ve dolar endeksi de hemen yükseldi.
Anladım.
Aslında bu durum, Adalet Bakanlığı'nın mevcut Fed Başkanı Jay Powell hakkında yürüttüğü soruşturmanın yarattığı siyasi gerilimin de bir yansıması. Unutmayalım, Powell'ın görev süresi Mayıs ayında doluyor.
Bu belirsizlik ortamı anladığım kadarıyla büyük yatırımcıların stratejilerini de doğrudan etkiliyor. Dünyanın en büyük tahvil fonu yöneticilerinden biri, yani PIMCO, A B D Başkanı'nın bu öngörülemez politikaları yüzünden A B D varlıklarından uzaklaşma kararı almış.
Evet, bu çok önemli bir gelişme. PIMCO'nun yatırım direktörü Dan Ivascyn, yönettikleri iki nokta iki trilyon dolarlık fonun portföylerini çeşitlendirdiğini söyledi. Gerekçe de tam olarak bu. Yönetimin hızla değişen ve piyasada dalgalanmalara yol açan politikaları.
Yani bu geçici bir hamle değil.
Hiç değil. Ivascyn, A B D varlıklarından uzaklaşmanın birkaç yıl sürecek bir dönemin başlangıcı olduğunu vurguladı. Bu durum, özellikle Adalet Bakanlığı'nın Powell soruşturması sonrası Wall Street'te Fed'in bağımsızlığının aşındırıldığına dair endişeleri de yansıtıyor.
Başka büyük isimler de bu konuda endişeli mi?
Hem de nasıl? Mesela J P Morgan Chase C E O'su Jamie Dimon da dahil olmak üzere birçok yönetici uyarıyor. Fed'in bağımsızlığına yönelik her türlü müdahalenin uzun vadede enflasyon beklentilerini ve faiz oranlarını arttıracağını söylüyorlar.
Yönetimin bu müdahaleci yaklaşımı haberlerde okuduğuma göre kurumsal Amerika'da ilginç bir şekilde yorumlanmış, mega Maoistleşti deniyor.
Evet, oldukça çarpıcı bir benzetme bu. Habere göre A B D Başkanı son dönemde tarihteki en müdahaleci yaklaşımlardan birini sergiliyor. Yani sanayileri hiç uyarı yapmadan etkileyen kararlar alıyor.
Mesela?
Mesela Venezuela'nın petrol endüstrisinin kontrol altına alınacağı açıklamasıyla rafineri hisseleri yükseliyor.
Hemen ardından kredi kartı faizlerine tavan getirilmesi önerisiyle Visa ve American Express gibi şirketlerin hisseleri düşüyor.
Ford örneği de var sanırım.
Evet, en somut örnek o. Ford, yeşil enerji teşviklerinin kaldırılması sonrası F yüz elli elektrikli kamyonet üretimini iptal etti ve tam on dokuz nokta beş milyar dolarlık bir zarar yazdı. Yale profesörü Jeffrey Sonnenfeld bu duruma devlet kapitalizmi diyor.
Peki şirketler ne yapıyor bu durumda? Karşı mı çıkıyorlar?
Çoğunlukla sessiz kalıyorlar. ExxonMobil C E O'su Darren Woods gibi bazı yöneticiler başkana karşı çıksa da genel eğilim şu yönde. Kamuoyu önünde itaat edip başkanın dikkatini başka yöne çekene kadar mümkün olduğunca az şey yapmak.
Dış politikada da benzer bir durum var. Grönland konusu tansiyonu yükseltiyor. A B D Başkanı, Grönland'ı alma çabalarına destek vermeyen ticaret ortaklarına gümrük vergisi uygulamakla tehdit etmiş.
Aynen öyle. Ulusal güvenlik için Grönland'a ihtiyacımız var diyerek bu konuda işbirliği yapmayan ülkelere gümrük vergisi getirebileceğini belirtti. Bu tehdit tabii Washington ve Avrupalı müttefikleri arasında yeni bir gerilim demek.
Avrupa'dan bir tepki gelmiş mi?
Gelmiş. Fransa Maliye Bakanı Roland Lescure, A B D Hazine Bakanı Scott Bessent'a Grönland'ı ele geçirme girişiminin aşılmaması gereken bir çizgi olacağı uyarısında bulunmuş. Hatta bunun Avrupa'nın ekonomik ilişkilerini tehlikeye atacağını söylemiş.
Oldukça sert bir uyarı.
Çok sert, Lescure böyle bir durumda dünyanın tamamen yeni bir yere evrileceğini ve buna göre hareket etmeleri gerekeceğini de eklemiş.
Küresel gelişmelere baktığımızda Venezuela'da da ilginç şeyler oluyor. A B D'nin Nicolas Maduro'yu ele geçirmesinden sonra diplomatik temaslar başlamış.
Evet, hem de en üst düzeyde C I A direktörü John Ratcliffe, başkent Caracas'ta Venezuela'nın geçici lideri Delcy Rodriguez'le bir araya gelmiş.
Bu çok önemli bir ziyaret olmalı.
Kesinlikle Maduro'nun yakalanmasından sonra bir A B D'li yetkilinin Venezuela'ya yaptığı en üst düzey ziyaret bu. Amerikalı bir yetkiliye göre Ratcliffe, A B D'nin daha iyi bir çalışma ilişkisi arzuladığı mesajını iletmiş ve potansiyel ekonomik işbirliği fırsatlarını görüşmüş.
Güven inşa etme çabası yani.
Aynen öyle. Ama bu arada A B D Venezuela petrolünün satışına da başlamış bile.
Haberde bu satışla ilgili ilginç bir detay dikkatimi çekti.
Vitol şirketi meselesi, evet, ilk satış anlaşması, başkanın yeniden seçilme kampanyasına yaklaşık altı milyon dolar bağışta bulunan Vitol şirketinin kıdemli bir tüccarı olan John Addison'la ilişkilendiriliyor. Vitol ve Trafigura her biri iki yüz elli milyon dolarlık Venezuela ham petrolü satın almış.
Bu durum Kuzey Amerika'da da yankı bulmuş. Kanada, A B D Başkanı'nın politikalarına karşı ekonomisini korumak için yeni bir model arayışındaymış.
Evet, Başbakan Mark Carney, ülkenin A B D'ye olan bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Düşünün, Kanada ihracatının yaklaşık dörtte üçünü A B D'ye yapıyor.
Çok yüksek bir oran.
Aşırı yüksek. Hükümet bu oranı yarıya indirmek istiyor.
Bu amaçla Başbakan Carney, Çin ile ticareti canlandırmak üzere yaklaşık on yıl sonra Pekin'i ziyaret eden ilk Kanada lideri oldu.
Sadece ziyaretle kalmamış anlaşılan.
Yüksek hızlı tren, liman genişletmeleri, yeni enerji projeleri gibi. Hatta Carney bu projeleri hızlandırmak için Büyük Projeler Ofisi adında yeni bir federal kurum bile kurdu.
Eleştiriler de var ama sanırım bu planlara.
Var tabii. Bu planların eyaletler arası siyasi pazarlıkların bir sonucu olduğu ve özel sektörü yeterince teşvik etmediği yönünde eleştiriler alıyor.
Yine de Başbakan Carney'nin Çin ziyareti somut sonuçlar vermiş. Elektrikli araçlar ve kanola konusunda anlaşmışlar.
Evet, bu anlaşma Kanada'nın stratejisi için çok önemli. Anlaşmaya göre Kanada, Çin elektrikli araçlarına uyguladığı yüzde yüzlük vergiyi yüzde altı nokta bire düşürecek.
Karşılığında ne alıyorlar?
Karşılığında Çin de Kanadalı kanola tohumu ithalatındaki vergileri yaklaşık yüzde seksen beşten yüzde on beşe indirecek.
Bu Çin Devlet Başkanı Xi Jinping için büyük bir fırsat olmalı.
Kesinlikle. A B D Başkanı'nın Kanada politikasındaki belirsizliklerden faydalanıp önemli bir NATO müttefikini kendi yörüngesine çekme fırsatı sunuyor bu durum ona.
Orta Doğu'ya dönersek, A B D yönetimi savaş sonrası Gazze'nin yeniden inşası için bir barış kurulu kurmuş.
Evet ve bu kurulun kurucu yönetim kuruluna da açıkladılar.
Kimler var kurulda?
Eski İngiltere Başbakanı Tony Blair, A B D Başkanı'nın damadı Jared Kushner ve özel sermaye şirketi Apollo Global Management'ın başkanı Mark Rowan.
Kurula A B D Başkanı mı başkanlık edecek?
Evet, bizzat kendisi. Bu, Gazze için hazırlanan yirmi maddelik barış planının bir parçası. Ancak yönetim kurulunda hiçbir Filistinlinin yer almaması çok dikkat çekiyor.
Hiç mi?
Hiç. Gazze'nin günlük yönetimi Ali Şaat başkanındaki bir Filistinli komite tarafından yürütülecek deniyor ama stratejik kararları alacak kurulda yoklar. Bu arada A B D'li yetkililerin bu barış kurulunun yetki alanını Ukrayna ve Venezuela gibi diğer küresel sıcak noktalara genişletme fikrini tartıştığı da belirtiliyor.
Yani Birleşmiş Milletler'e bir alternatif mi yaratılmaya çalışılıyor?
Endişeler o yönde. Bazı batılı ve Arap diplomatlar bu yapıyı tam olarak böyle görüyor. Birleşmiş Milletler'e potansiyel bir alternatif.
Bölgedeki diğer bir sıcak nokta İran'a bakalım. Orada da ekonomik sıkıntılarla başlayıp rejim karşıtı bir harekete dönüşen protestolar olmuş.
Ve rejim bu protestolara çok sert bir müdahaleyle bastırmış görünüyor. Financial Times'da bu konuda iki ayrı haber var.
Nasıl başlamış olaylar?
Para birimindeki çöküş ve yüksek enflasyon nedeniyle Tahran'daki tüccarların protestolarıyla başlamış ama hızla ülke geneline yayılmış. Sloganlar diktatöre ölüme kadar varmış.
Rejimin müdahalesi nasıl olmuş?
Çok sert. Önce interneti ve uluslararası telefon görüşmelerini keserek dünyaya bilgi akışını engellemişler, ardından da şiddetli bir baskı operasyonu başlatmışlar. İnsan Hakları İzleme Örgütü binlerce protestocu ve sivilin rejim tarafından öldürüldüğüne inanıldığını belirtiyor.
Çok ağır bir tablo.
Evet, hatta bir haberde bu durumun rejimin kendi Tiananmen Meydanı anı olabileceği yorumu yapılıyor. Diğer bir analizde ise bu protestoların aslında Ayetullah Ali Hamenei'nin iki bin dokuzda reform hareketini bastırmasının bir sonucu olduğu ifade ediliyor. O bastırma ülkeyi esneklikten uzak, daha kırılgan bir yapıya sürüklemiş deniyor.
Teknoloji dünyasına geçelim. Orada da çip savaşları yeni bir boyut kazanmış. Nvidia'nın başı dertte sanırım.
Evet, hem de büyük dertte. Nvidia'nın Çin'e satışı için A B D onayı alan H iki yüz çiplerinin tedarikçileri üretimi durdurmuş.
Neden?
Çünkü Çinli gümrük yetkilileri sevkiyatları bir anda engellemeye başlamış. Bu da Nvidia için ciddi bir darbe anlamına geliyor. Şirket, Çinli müşterilerden bir milyondan fazla sipariş bekliyordu.
Peki Çin neden böyle bir hamle yapıyor?
Pekin, yarı iletken üretiminde kendine yeterliliği sağlamak için yerli çip kullanımını teşvik ediyor. Bu hamle de bunun bir parçası. Hatta bu belirsizlik yüzünden birçok Çinli müşteri siparişlerini iptal edip kara borsada satılan daha gelişmiş B iki yüz ve B üç yüz çiplerine yönelmiş.
Yapay zeka devi OpenAI'dan da bir haber var. Gelir kaynaklarını çeşitlendirmek amacıyla ChatGPT'ye reklam getirme kararı almışlar.
Evet, beş yüz milyon dolar değerindeki şirket ücretsiz ve en ucuz ücretli sohbet robotu sürümlerinde reklamları test etmeye başlayacağını duyurdu.
Reklamlar nerede görünecek?
G P T yanıtlarının altında sorguyla ilgili olduğunda görünecek. OpenAI'nın bu hamleyle iki bin yirmi altıda birkaç milyar dolar gelir elde etmeyi beklediği belirtiliyor.
Peki kullanıcı verilerini kullanacaklar mı?
Planları o yönde. Kullanıcıların kişisel verilerini kullanarak hiper kişiselleştirilmiş reklamlar sunmayı planlıyorlar, ancak bu özelliğin kapatılabileceğini de ekliyorlar.
Teknoloji gündeminde iki kısa haber daha var. Biri İngiltere'den bir başarı hikayesi, diğeri de Elon Musk'la ilgili bir dava.
Evet, İngiltere merkezli yapay zeka ses girişimi Eleven Labs değerlemesini on bir milyar dolara çıkaracak yeni bir fonlama turu için görüşmeler yapıyor. Bu, onu İngiltere'nin en değerli yapay zeka girişimi yapabilir. Diğer yanda ise Elon Musk'ın çocuklarından birinin annesi olan Ashley Saint Clair, Musk'ın yapay zeka şirketi X A I'ya bir dava açmış.
Gerekçesi ne?
Grok sohbet robotunun rızası olmadan sahte cinsel görüntüler oluşturduğu iddiası. Bu önemli bir dava.
Otomotiv ve finans dünyasından son haberlere bakalım. Alman spor otomobil üreticisi Porsche, geçen yıl iki bin dokuzdan bu yana en büyük satış düşüşünü yaşamış.
Evet, şirketin satışları bir önceki yıla göre yüzde on düşerek iki yüz yetmiş dokuz virgül dört yüz kırk dokuz adede gerilemiş.
Bunun sebebi ne?
İki temel sebep var. Birincisi, en çok satan modeli Macan'ın benzinli versiyonunun Avrupa'da satıştan kaldırılması.
İkincisi ise özellikle Çin pazarındaki zayıf talep.
Çin'deki düşüş ne kadar?
Çin'deki satışlar bir önceki yıla göre yüzde yirmi altı düşmüş. Şirket de iki bin yirmi altı için artık hacimden çok değere odaklanacağını açıkladı.
Son olarak finans dünyasından gerçekten şaşırtıcı bir haber. İsviçreli emtia ticaret devi Mercuria, geçen yıl bir nokta üç milyar dolar kar elde etmiş ama neredeyse hiç vergi ödememiş.
Evet, kulağa inanılmaz geliyor. Şirket özellikle bakır piyasasındaki başarılı pozisyonları sayesinde yüksek kar elde etmiş. otuz Eylül iki bin yirmi beşte sona eren mali yılda şirket sadece bir milyon dolar vergi ödemiş.
bir nokta üç milyar kâra bir milyon vergi. Peki kâr nereye gitmiş?
Hissedarlarına. Aynı dönemde bir nokta seksen yedi milyar dolar temettü dağıtmışlar. Bu da son üç yılda dağıtılan toplam temettünün beş milyar doları aştığı anlamına geliyor.
Herkese iyi günler dileriz.
Yarın yine görüşelim.
Biz burada sizi bekliyoruz.